R ve RStudio'nun kısaca tanıtılması. R, istatistiksel hesaplama, veri analizi ve veri görselleştirme amacıyla geliştirilmiş bir programlama dilidir. Özellikle veri bilimciler, istatistikçiler, akademisyenler ve araştırmacılar arasında popülerdir. R, kullanıcıların karmaşık veri analizleri yapmasına, istatistiksel modeller kurmasına ve etkileyici grafikler oluşturmasına olanak tanır. R, bugün dünya çapında geniş bir topluluğa sahip olup sürekli olarak güncellenen ve geliştirilen açık kaynaklı bir dildir. 1993 yılında Ross Ihaka ve Robert Gentleman tarafından geliştirilmiştir. R, platform bağımsız bir dil olduğundan Windows, macOS ve Linux gibi birçok işletim sisteminde çalışabilir. Zengin kütüphane desteği, veri görselleştirme gücü, istatistiksel ve ekonometrik analiz yeteneği, topluluk desteği ve Shiny kütüphanesi sayesinde web tabanlı uygulama geliştirebilmesini başlıca avantajları olarak sayabiliriz. Ancak, büyük veri setleriyle çalışırken performans sorunları yaşayabilir ve bellek kullanımı yüksek olabilir. Programlama tecrübesi olmayan kullanıcılar için öğrenmesi zor olabilir dense de birçok R kullanıcısı bu düşüncenin tam tersini savunur. R dili, Python, SQL, JavaScript, C, C, Julia, MATLAB gibi birçok dil ile birlikte kullanılabilir. Bu entegrasyonlar, R'nin yeteneklerini genişleterek daha kapsamlı çözümler üretebilmesini sağlar. R'nin varsayılan bir grafiksel kullanıcı arayüzü yoktur, bu yüzden RStudio gibi ek araçlar gereklidir. RStudio, R için özel olarak geliştirilmiş güçlü ve esnek bir geliştirme ortamıdır. RStudio, R kullanıcıların kod yazmasını, hata ayıklamasını, analiz yapmasını ve görselleştirme işlemlerini daha kolay gerçekleştirebilmesini sağlar. Aynı zamanda R Markdown ile raporlar oluşturulabilir ve analiz sonuçları doğrudan bu dokümana eklenebilir. RStudio 4 ana bölümden oluşur. Kod editörü, R kodunu düzenlemek ve çalıştırmak için kullanılır. Programın çıktıları konsola yazılır, konsol, programın çıktılarını görüntüleme alanıdır. Çalışma alanı, tanımlı değişkenler ve veri setlerini görüntüler. Grafiksel görselleştirme alanı, grafik çıktılar bu pencerede gösterilir. Bu pencerede RStudio, paketlerini kolayca yüklemek ve güncellemek için bir arayüz de vardır. RStudio'nun hem masaüstü Windows, macOS, Linux hem de sunucu RStudio Server sürümleri bulunmaktadır. RStudio'nun dışında R diliyle çalışmak için kullanılabilecek çeşitli alternatif IDE'ler ve metin editörleri de vardır.
R'yi kurmak oldukça basittir ve adımlar tüm işletim sistemlerinde benzerdir. Öncelikle sizin bilgisayarınızda kullandığınız Windows sürümünü dikkate alarak R'nin uygun sürümünü indirebilirsiniz. Bunun için R'nin resmi web sitesine gidiniz. R ücretsiz bir programdır. Windows için R programının kurulumu basitçe aşağıdaki adımlardan oluşur. 1. Windows için bağlantıyı seçiniz ve ardından Download R for Windows seçeneğine tıklayınız. 2. Base seçeneğine tıklayarak temel R paketini indiriniz. 3. İndirilen exe dosyasını çift tıklayarak çalıştırınız. 4. Kurulum sihirbazındaki adımları takip ediniz ve lisans sözleşmesini kabul ediniz. Kurulum klasörünü seçiniz, varsayılan olarak C:\ Program Files R dizinini seçebilirsiniz. Tüm ayarları varsayılan olarak bırakabilirsiniz. 5. Kurulum tamamlandığında, Başlat menüsünden R'yi çalıştırabilirsiniz. RStudio'yu kurma, bu işlem opsiyoneldir ancak, kurulması program yazarken işimizi çok kolaylaştıracaktır. RStudio'nun ücretsiz bir açık kaynak sürümü vardır. RStudio'nun kurulması da kolaydır. 1. RStudio'nun web sitesine gidiniz. 2. Download seçeneğine tıklayınız ve RStudio Desktop ücretsiz sürüm kısmından işletim sisteminize uygun sürümü indiriniz. 3. İndirilen dosyayı çalıştırarak RStudio'yu kurunuz. Kurulum tamamlandığında, RStudio'yu açınız ve kod bölümüne r.version.string veya seasoninfo yazıp komutu çalıştırınız. Konsoldaki çıktıdan R kurulumunun başarılı olup olmadığını anlarsınız. Bu komutlar, R sürüm bilgilerini gösteriyor ise, sistem, R'yi doğru bir şekilde tanımış demektir. Başarılar!